Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Nefse ve onu düzgün bir biçimde şekillendirip ona kötülük duygusunu ve takvasını ilham edene andolsun ki nefsini arındıran kurtuluşa ermiştir. Onu kötülüklere gömüp kirleten kimse de ziyana uğramıştır. Şems yedi on. Bugünkü duamız: Allah'ım senden sıhhat, iffet, emanete riayet, güzel ahlak ve takdire rıza niyaz ediyorum.